Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Whiteout videosu çekiyoruz. Güzel bir S V S geçirdik. Tabii ben videoyu aldım zannettim ama alamamışım. Çünkü çok yoğun bir şekilde şey yaptığı için telefon kastı. Büyük ihtimal ondan videoyu almadı. Ama ben, e, bugün neler yaşadık onlardan bahsedeceğim. Öncelikle, e, Şato Savaşı'nda bireyselde birincilik aldım. Bu gayet güzel oldu. Neden, e, bireyselde bu kadar yüklendim? Karşı tarafta balina vardı. Yani almamız imkansızdı. Ben de o yüzden, e, boşuna gideceğine direkt bireysel saldırılar yaparak birinciliği aldım. Yani çok yatırım yapmadığımız için yani buradaki birincilikler bizim çok önemli. E, gayet iyi tılsımlar veriyor. Yani bir de şimdi Şato Savaşı, e, en güçlü eyalet, sava-, e, eyalet savaşında da birinci olursak gayet güzel ödüller alacağım. Onlar da gayet güzel ödüller. Şöyle göstereyim arkadaşlar ödülleri. yüz, yüz tane Grek parçası, yirmi beş elmas, iki yüz elli ateş kristali, kristali. Bir de, e, kale görünümü veriyor bir haftalık. Gayet güzel. Yani yüz elli milyon gücüm vardı. elli iki milyona düştü. Ve ben bunu yani kendimi sıfır, ya kendi kendimi sıfırladım. Karşı eyalete gittim, saldırdım çünkü burada beni geçecekti, e, Lord Robert. Yani bayağı bastı ve geçmek üzere hatta. <laughs> Çok az bir zaman kala yüz elli büyük ihtimal geçecek beni. Yani bir saat on altı dakika var. Yani hala kimi buluyor, kimi kesiyor çok merak ediyorum. Yani hala kalkan kullanmayanlar var. Yani artık hakikaten yani geçmese çok güzel olacaktı ama maalesef geçecek yani. Ve benim askerim yok. Kalede yetmiş k askerim kaldı. Hiçbir şey yapamam. Geçmesi yok. Yani büyük ihtimal geçecek. Olsun. İkincilik de iyi. Gayet iyi. Evet arkadaşlar. E, S V S'miz güzel geçti. Yani benim adıma güzel geçti. Kaybettik. Sağlık olsun. Ben bireyselde kazandım. Tabii botların arkadaşlar çok emeği var. Bot hazırlayan arkadaşlar. Yani bir asker iyileştiriyordu sayesinde. Bunun çok faydası oldu. Yani S V S'de eğer bireysel oynayacaksanız çok önemli. Bot kesinlikle açın. Bu şekilde Siz de S V S'de ve e, top savaşlarında birinci olabilirsiniz. Kesinlikle e, yatırım yapmıyorsanız S V S ve top savaşlarına çok önem gösterin. Evet arkadaşlar. Durum bu şekilde. Herkese iyi akşamlar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Bu arkadaş bizi geçti. Çok az farkla. Tabii devam eder. Bakalım ne olacak. Herkese.